Uyuşturucu çetelerine karşı, uyuşturucu şebekelerine karşı olanca gücümüzle, kuvvetimizle mücadele edeceğimizi, ettiğimizi her seferinde vurguladı, vurguluyor. Şehir eşkıyaları diye tabir ederek, şehir eşkıyaları tabiri ile toplumun huzurunu, güvenini, geleceğimizi tehlikeye atan bu alanda illegal faaliyet gösterenlere karşı devletin bütün imkanlarını seferber ederek, emniyetimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle, adliyemizle, mülki idare amirlerimizle topyekün bir seferberlikle bu konuyu gündemimizden çıkaracak ve bu konuyla ilgili toplumun huzurunu, refahını sağlayacak adımları atıyoruz. Sayın Bakanımızın özellikle altını çizdiği hususlardır. Biz de şehrimizde bu hususla ilgili elimizden ne geliyorsa gösterdiğimiz performansı, gösterdiğimiz ivmeyi ikiye üçe katlayarak gayret gösteriyoruz, gayret göstermeye çalışıyoruz. Bütün Türkiye genelinde olduğu gibi ilimizde de özellikle sokağın huzurunu sağlamaya yönelik, evlerin, hanelerin huzurunu sağlamaya yönelik faaliyetler icra ediyoruz. Ben bu meseleleri konuşurken, özellikle uyuşturucuyla, bağımlılıkla ilgili meseleleri konuşurken hep iki cümleyi yan yana kullanıyorum. İşin emniyete, jandarmaya, sahil güvenliğe yani kolluk birimlerine taalluk eden, onları alakadar eden, ilgilendiren tarafı bizim sert müdahale tarafımız. Ama bir taraftan da burada sporla, kültürel faaliyetlerle, sanatsal aktivitelerle, eğitimle bunun zeminine dair mücadeleyi de devam ettiriyoruz. Çevreleri ve okullarla ilgili aldığımız tedbirde şunu uyguladık, gördünüz. Sadece gidip okulu ziyaret edip oradan ayrılmadık. Okulun çevresindeki esnafı da dolaştık. Okulu ve çevresini oradaki esnafa emanet ettik. Buranın en iyi güvenlik görevlisi orada yıllarca hizmet eden esnafımızdır dedik ve esnaf ziyaretinde de bulunduk. 118 denetim ve ziyaret yapıldı il merkezinde okullara. Şehrimizin huzurunu bozmaya hiç kimseye fırsat vermeyeceğimizi ifade etmek istiyorum.
Uyuşturucuyla ilgili kaynağını kurutmaya, kökünü, kökenini engellemeye, kurutmaya yönelik faaliyetlerimizde bir adım geri atmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu yönüyle her türlü bilgiyi, her türlü duyumu, her türlü gelen elimize doneyi dikkatle, titizlikle değerlendirdiğimizi, değerlendirmeye devam edeceğimizi, bu konuyu şehrimizin gündeminden çıkarmak için elimizden ne geliyorsa ardımıza bırakmayacağımızı sizlere vesilesiyle ifade etmek istiyorum.